Dünyadaki en iğrenç yemekler. Böcek larvaları, çürümüş balık ve etler, yarasalar ve dev deniz solucanları. Yenileceklerini hayal etmek zor olan şeyler arasında arkadaşlar. Aslında dünyadaki en popüler lezzetler ve egzotik yemekler en beklenmedik şeylerle yapılıyor. Buna ek olarak bu şok edici tabaklara kuş yuvası çorbası ve yarasalar için büyük miktarlarda para ödemeye istekli bir insan kitlesi var. Bazı egzotik lezzetler oldukça pahalıdır ve yalnızca gurme restoranlarında tadılabilir. Kızarmış örümcekler ve çekirgeler gibi diğer yemekler oldukça ucuzdur ve uzun zamandır birçok ülkede popüler bir sokak yemeği haline gelmiştir. Bu lezzetlerin hepsi tek bir özellikle birleşiyor. Korkunç görüntüsüyle farklılaşırlar ve genellikle iğrenç bir koku yayarlar. Bu iğrenç menüleri denemek için tek yol, çabucak yutmak ve ne yediğinizi hemen unutmaktır. Gerçekten videoyu hazırlamak çok zor olacak benim için ama bilmenizde fayda var. Bilin istedim. Daha yeni yemek yediyseniz izlemeyin ama Allah'ım bunlar gerçekten çok kötü. Evet, başlıyoruz. Ama başlamadan önce şunu da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz katıl butonumuz var artık ve katıl butonumuzla bize destek olmak ve kanalımıza üye olmak isteyen arkadaşlarımızı da üyeliğe bekliyorum. Hadi başlayalım. Birçok Asya ülkesinde yarasa çorbası popülerdir. Bu yiyecek hayranlarını Fiji adalarında ağırlıyor. Yemeğin ana özelliği bütün olarak yarasaların pişirilmesi. Kesilmemiş bir canlıyı masaya getirir ve müşteriye sunarlar. Bu menünün fiyatı oldukça yüksek ve herkes bu menüyü severek alıyor. İyi sevmişler. Şimdi bunun cenebesini çekiyoruz. Çanağı hazırlamak için şeflerin çok çalışması gerekir. Yarasa etinin güçlü ve hoş olmayan bir kokusu var. O kokuyu atmak için yarasa gövdeleri biber ve sarımsak karışımı ile yapılmış özel bir sos ile ıslatılıyor. Bu egzotik yiyecek yarasaları pişirmenin birçok yolu bulunan Vietnam'da oldukça yaygındır. Hayvanlar sayısız mağarada yakalanıp şeflerin gerçek mutfak şaheserlerinde yemek yapacakları restorana teslim ediliyor. Yarasalar sadece çorbaya ilave değildir. Onlar da kızarmış ve daha sonra baharatlı bir sos ile masaya servis edilir.
Çanağın özel bir egzotik tavsiyesi var. Kesme esnasında kan damlatılan bir cam var. Bu tür yemekler pek çok Avrupalı için korkunç görünebilir. Ancak Asya'da pek çok hayranları var. Konuklar rahatsız olursa Asya lokantalarında çanakların çok korkunç olmasını sağlamak için yarasa karkasını kesmeleri önerilir. Tedarikçi, baharatlı yemeklerin tüm taraftarlarına hitap ettiğinden emin. Deneyimli gurmeler yarasa etinin tadının tavuğa benzer olduğunu söylüyor. Japonya'da en popüler yiyeceklerden biri diyebiliriz. Orkinos gözü. Evet, dünyadaki en değerli balıklardan birinin etinin aksine gözleri çok ucuz. Bu ürünleri tam anlamıyla herhangi bir Japon süpermarketinde satın alabilirsiniz. Ton balığı gözleri boyuta göre farklılık gösteriyor. Bu yüzden ilk bakışta bu büyük öğeleri nasıl yiyebileceğiniz konusunda biraz düşünüyorsunuz. Japonya'daki diğer birçok balık tadı gibi gözleri çiğ yemeye alışanlar var. Ancak bazen inanılmaz ve lezzetli bir şekilde pişirirler. Orkinos gözleri haşlanır ve masaya pirinçle servis edilir. Bazen kızarmış ve soya sosu ile servis edilirler. Yiyeceğin tadı oldukça özeldir. Ancak uzmanlar böyle bir gıdanın faydalarının çok değerli olduğunu söylüyorlar. Birçok yıl önce Japonya Sağlık Örgütü protein içeriği ve faydalı yağ asitleri nedeniyle sağlıklı yemekler listesine ton balığı gözlerini ekledi. Ton balığı etini düzenli olarak almaya gücü yetmeyen birçok yerel sakin uzun zamandan beri ona harika bir alternatif bulmuş. Gözleri satın alırlar ve sonra onları bir akşam yemeğinde hevesle pişirirler ve kıskanılacak bir iştahla tüketirler. Bah, ne güzel. Kamboçya egzotik yemekleriyle de ünlüdür. Birçok tecrübeli gezgin, yerli halkın bu ülkede hemen her şeyi yediğini söylüyor. Kamboçya'nın en ünlü ulusal lezzetlerinden biri de baluttur. Bu haşlanmış ördek yumurtası normalden farklı görünmüyor. Ancak incelik kabuğu içinde gizlidir. Yerliler yumurta pişirirken içlerinde zaten tam teşekküllü bir civciv varmış. Evet, gördüğünüz gibi her adrenalin arayan onu yiyebilecek kadar cesur değildir.
Kamboçya'da yerli halk potensi olumlu olarak etkilediğine inandığından balut ağırlıklı olarak erkek yemeği olarak düşünülür. En kaliteli ve en kullanışlı amniyotik su ile çevrili bir yumurtadır. İkincisi güçlü bir afrodizyak olarak düşünülür. Çanağın yalnızca Kamboçya'da değil, aynı zamanda Vietnam, Laos, Malezya, Tayland'da olduğu kadar Çin ve Filipinlerin bazı illerinde de yaygın olduğunu belirtmekte fayda var. Bazı ülkelerde embriyo bulunan ördek yumurtaları çiğ yenirken diğerleri bunu pişirir. Bu eşsiz yemeğin tadına bakmak için gurmelerin pahalı restoranlara gitmeleri gerekmez. Balut ortak bir sokak yemeğidir. Bu yüzden onu neredeyse herhangi bir Kamboçya pazarında tadabilirsiniz. Yiyeceği yumuşak yapmak için tuz ve biberle tatlandırılmış ve bazen taze fesleğenin otları ve yapraklarıyla birlikte sunuluyor. Tadı sığır karaciğeri benzeri. Egzotik bir yemeği tadacak kadar cesur olanlar çiğneme yaparken yarı biçimli kemikleri ve bir embriyonun bir kıkırdakını garip bir çatlak haline getirirler. Çıtır diye böyle. İy. Ben bu videoyu niye çekiyorum? Midem ayaklandı. Uy uy. İsveç'te yerliler ayrıca Ström olarak adlandırılan kendi kendine has ulusal lezzetlerine sahipler. Genellikle konserve edilmiş bir fermente ringa balığı var. Marine turşusu olan ringa balığı dilimleri oldukça iştah açıcı, hem de pişmiş yemekler gibi görünüyor. Göz korkutan inceliklerin asıl özelliği boğucu bir kokunun kokusu. Bir teneke açıcı kutunun kapağını deldiğinde garip bir koku yayılıyor. Bu nedenle surströmming genellikle açık havada yenir. İsveç'te bu inceliği sergileyen özel kulüpler bile var. İnsanlar bu özel kırsal kulüplerinde toplanır ve açık havada muhteşem yemekler hazırlar ve bu yemek çeşitlerini dener. Turşu ringa teknolojisi üretimi çok basittir. Önceden tuzlanmış fileto, fermantasyon işleminin başlangıcına kadar kalan açık mutfak eşyalarıyla istiflenir. Ringa mayalanmaya başlandıktan sonra fermantasyon mühürlü bir rezervuarda kalan kutulara konur. Bu alışılmadık yiyeceğin dünyada birçok hayranı var. Alışılmamış yemekleri sevenler fermente ringa balığını normal bir balıktan ziyade cilalı bir peynir gibi tadı olduğunu söylüyor. Lezzetin anavatanı 16. yüzyılda düşmanlıkların ortasında olan Lübeck şehridir.
Şehir mücadele ediyordu. Tuzda bile problem vardı. Bu yüzden ringa balığı doğru tuzlanmadı ve mayalanmaya başladı. Kötü kıtlık bağlamında yerli halk çürümüş balık yedi ve birçoğu onu sevdi. Bu şekilde 400 yıldan daha uzun süre bu yiyecek tüketildi. Birçok peynir hayranları yeni tat hissi arayışına İtalya'ya gider. Bu ülkede en korkunç peynirlerden biri olan Casu Marzu'yu deneyebileceğiniz şaşırtıcı olmaz. Bu peynir Sardunya'da üretilmektedir. Adı kelimenin tam anlamıyla yerel lehçeden çürük bir peynir olarak çevrilebilir. Bu baharatlı çeşit tüm dünyada meşhur oldu. Çünkü peynir blokları böcek lavraları orduları ile görülebiliyor. Şaşırtıcı bir şekilde Casu Marzu insanlar için en tehlikeli yiyeceklerden biri olarak düşünülüyor. Tehlike sadece solucan yenmiş peynirleri tatmaya cesaret edemeyenler için değil, aynı zamanda sadece bakmak isteyenler için de geçerli. Peynirde yaşayan larvaların boyutu yaklaşık 8 milimetredir. Bu larvalar 15-20 santimetrelik bir mesafeyi atlayabiliyorlar. Bu nedenle mandıra ziyareti sırasında gözlerin korunması tavsiye ediliyor. Hala bir parça peynir yemeye cesaret edenler bunun çok keskin ve hatta sıcak bir tada sahip olduğunu düşünmek zorunda. Bu kadar küçük bir peynir bile ciddi bir mide problemine neden olabilir. Ay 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 ay. Egzotik deniz ürünlerinin hayranları kesinlikle Kore'yi ziyaret etmek zorundalar. Burada sanaji veya canlı ahtapot gibi inanılmaz yemeklerden tadabilirsiniz. Bu yemek Koreli restoranlarda en pahalı lezzetlerden biri olarak kabul edilir. Her yerde tadamazsınız. Konuklara bir tabak yemek sunan tüm restoranlar, genç ahtapotların yüzdüğü odada büyük akvaryumlara sahiptir. Konuklar bir akşam yemeğinde bir hayvan seçebilirler. Bazen konukların önünde sanaji pişirilir. Canlı bir ahtapot küçük parçalara kesilir ve daha sonra susam tohumları serpilir. Bu basit manipülasyonlardan sonra menü yenilecek durumda arkadaşlar. Deneyimli gurmeler bir ahtapotu kestikten sonra bile hareketli çeneleri aktif halde hala tabakta yerini alabiliyormuş.
Uzmanlaşmış restoranlarda veya bazı barlarda içecekler için popüler bir aperatif olarak alışılmadık bir yemeği içecek olarak tadabilirsiniz arkadaşlar. Düşünün yani. Bazı yerlerde ahtapot yemeğinin daha etkileyici görünmesini sağlayan bütünlüğüdür. Sanaji sadece bağırsak parazitleri tehdidi nedeniyle değil, aynı zamanda oldukça tehlikeli bir yemek olarak da düşünülür. Son yıllarda Kore'de birçok boğulma vakası kaydedildi. Restoranların ziyaretçileri dokunaçların boğazına sıkışması ve hava tıkaması nedeniyle öldü. Son boğulma vakası 2009 yılında Gwangju şehrinde kaydedildi. Büyük kara karıncaların yumurtaları. Lezzet oldukça çekici bir görünüme sahiptir ve çam fıstığıyla çok benzerdir. Escamelos taco'ya çok popüler bir katkıdır. En popüler baharat guacamole sosudur. Dev karınca yumurtası toplamak gerçekten zor bir iş. Bundan dolayı yemeklerin maliyeti oldukça yüksek, hatta çok yüksek. Böceklerin ağaç köklerine yerleşmeyi tercih ettikleri için antilopları bulmak kolaydır. Karıncalar yaz başlarında yumurta bırakır. Bu böcekler zehirlidir ve yetişme mevsiminde özellikle tehlikelidir. Karınca ısırığı ağrılıdır ve birçok rahatsızlık verebilir. Yerliler bu menü için karınca havyarı diyor. Yaz başında birçok Meksika pazarında satın alınabilir. Bazı karınca yumurtaları dondurulur. Bu nedenle yıl boyunca süpermarketlerden satın alınabilir. Çiğ ve kavrulmuş meyveleri yiyebilirsiniz arkadaşlar. Yani meyve gibi çiğ ve kavrulmuş. Kızartıldıktan sonra yumurta bir süzme peynirinin dokusunu alır. Tadı oldukça güzel ve biraz hassas bir çatlak lezzet ile tereyağı gibiymiş. Bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olurmuş. Karınca yumurtaları yüksek antioksidan etkiye sahipmiş ve daha uzun süre genç kalmanıza izin verirmiş. Et lezzetleri gastronomi dünyasında özel bir yere sahiptir. Çin'de en popüler yemek boğa yumurtalarıdır. Onların yemekleri ülkenin güney eyaletlerinin çoğunda günlük besinleri temsil ediyor. Boğa yumurtalarını herhangi bir küçük pazarda satın alabilirsiniz. Her türlü etle aynı şekilde pişirilir. Kesip kaynatın, kızartın ya da kendi başına ya da sebzelerle kaynatın işte. Boğa yumurtalarının yemekleri yalnızca Çin'de değil, dünyanın birçok başka ülkesinde yaygındır. Yiyeceğin çiftçiler arasında çok popüler olduğu ve bazı ABD eyaletlerinde bu et lezzetini tadabilirsiniz.
ABD'ye giden olursa deneyebilir yani. Boğa yumurtaları yanında domuz ve manda yumurtaları pişiriyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde et incelikleri kızartılmış yağda veya açık ateşte pişiriliyor. Bu malzemeler kesildiğinde ve doğru pişirildiğinde alışılmış et tadı ile pek değişmez. Bununla birlikte özellikleri daha da faydalıdır. Bu et çok temiz bir et olarak kabul edilir. İçinde bulunan protein içeriği çok yüksektir. Uygun fiyatlı, besleyici ve lezzetli yemek dünya çapında böyle bir popülerliği tesadüfen kazanmadı. Vallahi reklamını yapıyor gibiyiz, böyle iştah açıcı falan anlatıyor gibiyiz ama mide kalktı yani. Nereden bulduysak bu videoyu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Daha önce çiftçilere ucuz bir gıda olduğu düşünülürse, şimdi zengin insanlar arasında yaygınlaşmış. Çin'de hem süpermarkette hem de pazarda boğa yumurtaları satın alınabiliyor. İzlanda'nın en ünlü yemeği çürük köpek balığı etidir. Bu yiyecek tadı yerine kokusu ve görünümü ile kalp krizi geçirmenize neden olabilir. Grönland köpek balığı eti kesiliyor ve özel ahşap desteklere asılıyor. Şefler çürümenin istenen aşamasına gelene kadar sabırla beklemek zorundadırlar. Hakarla'nın köpek balığı filetosu veya köpek balığı midesinden pişirilebileceğini belirtmek gerekir. Uzmanlar bu iki et türünün tadının çok farklı olduğunu iddia ediyor. Çürüyen köpek balığı etinin kokusu çok kötü. Üretiminde uzmanlaşmış çiftlikler kirli bir kamu tuvaleti gibi kokuyormuş. Kesme ve paketleme yaptıktan sonra köpek balığı eti daha cazip hale geliyormuş. Küçük küpler halinde kesilerek getirilip ve vakum yapılarak torbalara konuyormuş. Birçok bakkalda yerel yiyeceği satın alabilirsiniz. Yerel halk için Hakarla uzun zamandır önemli bir ulusal simge haline geldi. Şenlik masasında bu yiyecek olmadan şenlik tamamlanamazmış. Köpek balığı eti özellikle Noel döneminde popülermiş. Yerliler yılbaşı gecesinde birkaç dilim kokulu et yiyene bütün sene kararlı ve güçlü kalacaklarını, gerçek bir Viking gibi olacağına inanıyorlar. Köpek balığı etinin pişirilmesi alışılmadık bir yöntemle gerçekleşiyor. Bu eti taze yemeniz yüksek üre içeriğinden dolayı çok tehlikelidir. Doğru maruz kaldıktan sonra et güvenli hale gelir. Gurmeler Terlot'un yıllık gastronomi festivalinde yani Ocak ayında İzlanda'yı ziyaret etmeyi bu yüzden sevecek insanlar var. Misafirler yalnızca Hakarlı'nın değil, engebeli Vikinglerin diğer popüler yemeklerinin tadını da çıkarabilirler.
Vietnam, inanılmaz ve korkutucu yemeklerin sayısı konusunda lider olarak adlandırılıyor. Biliyoruz bunu hepimiz. En popüler ulusal muamelelerden biri köpek eti yiyeceğidir. Özellikle titiz turistler Vietnam lokantaları için köpeklerin sokaklarda yakalanmadığını özel çiftliklerde yetiştirilirlermiş bu hayvanlar. Besleme süreci dikkatle izlenirmiş. Düzgün beslenen köpeklerin eti çok nazik, besleyici ve faydalıymış. Domuz eti gibi tadı varmış. İnanın okuyunca tüylerim diken diken oluyor. Köpek eti birçok farklı şekilde pişiriliyor. Haşlanmış, buğulanmış, kızartılmış ve çorbalara eklenerek hazırlanmış olur. Füme et çok da popülerdir. İstatistiklere göre Vietnam halkı yılda yaklaşık 3 milyon köpek tüketiyor. Mutfağın bu şubesinde uzmanlaşmış restoranlar ülkenin herhangi bir büyük şehrinde bulunabilir. Birçok turist sadece popüler lokantalara her gün getirilen canlı köpeklerin bulunduğu büyük hücreleri görerek şoka giriyor. Şoka girmemesi zaten neyse şimdi. Köpek eti yemekleri Kore'de oldukça popüler. Ancak vatanları hala Vietnam. Şaşırtıcı bir şekilde köpek eti dünyadaki en kullanışlı ürünlerden biri olarak kabul ediliyor. Hangi dünya? Biz dünyada yaşamıyor muyuz acaba? Burada böyle bir popülizm yok. Sindirim sisteminin işleyişi üzerinde düzenleyici bir etkiye sahipmiş ve böbrek hastalığının tedavisi için reçete edilirmiş. Köpek yağları akciğer hastalıklarının tedavisinde yardımcı olan elementler bakımından zenginmiş. Bu ulusal lezzetle yalnızca binlerce insan Vietnam'daki veba dökümünde hayatta kalmayı başardığına inanılıyor. Arkadaşlar gerçekten özür diliyorum. Yani böyle bir videoyu hiç hazırlamak istemezdim ama bilmekte fayda var işte. Görüyorsunuz, duyuyorsunuz. Yani etki altında kalmamak imkansız. Kore'de en popüler ve lezzetli ulusal yemeklerden biri deniz solucanı olan gebol'dur. Solucanlar sahilde toplanır. Onlar en pahalı deniz ürünleri seçeneklerinden biridir. Deniz solucanları yalnızca benzersiz bir tat için değil, aynı zamanda şaşırtıcı tıbbi özellikler için de takdir edilmektedir. Vietnam'ın bazı illerinde deniz solucanları çiğ ve hala canlı olarak yenilir. Ancak en popüler restoranlarda deniz solucanları çorbası servis ediliyor. Yeşillikler, otlar ve biber ilavesiyle pişiriliyor. Yiyecek çok besleyici ve sağlıklıymış.
Uy. Bazı egzotik restoranlar ziyaretçilere çiğ solucanlar sunabilir. Porsiyon yapmadan önce küçük parçalar halinde kesilirler. Kesilmiş olsalar bile bu solucanlar tabakta dolaşmaya devam eder. Arkadaş nasıl yiyorsunuz bunu o zaman ya? Görünüş ne kadar korkunç olursa olsun, deneyen insanların çoğu olağanüstü bir lezzete sahip olduğunu söylüyor. İyi halt ediyor. Ayrıca egzotik hayranları canlı bir ahtapot ve diğer yemeklerden farklı olarak Gebul'un tamamen tüketilmesi için güvenli olduğunu bilmeliler. Miş. İyi. Vietnam'ın yanı sıra deniz solucanları Güney Kore'de popülermiş ve burada birçok balık pazarında da satın alınabiliyor. Bir deniz solucanının maliyeti yaklaşık 1 ABD doları. Pişirmeden önce parçaları doğru şekilde kesmek çok önemliymiş. Bunun nasıl yapılacağını bilmeyen turistlerin pazardaki satıcıya sormaları öneriliyor. Küçük bir ücret karşılığında satıcı solucanın cesaretini ve sert kıllarını temizliyormuş. Vay cesaretini. Yerim ben o cesareti falan diyeceğim ama. Ay, devam ediyoruz. Kamboçyalılar doğanın hediyelerini cömertçe ve cömert bırakmıyorlar. Bu ülkedeki sokak yemekleri için en yaygın seçeneklerden biri kızarmış tarantula. Neyse ki sıcak iklim nedeniyle ülke lezzet eksikliğini yaşamıyor. Aman aman neyse ki aman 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 eksik olmasın. Bir zamanlar yerel halk diğer yiyeceklerin olmaması nedeniyle örümcek yemeye başlamış. Uzun yıllar boyunca tarantulayı o kadar çok severmişler ki bugün bile popülerliğinin zirvesinde kalmaya devam ediyor. Oy, oy, karnım ağrıdı. Örümcekler büyük bir yağ hacminde kızarmış, daha sonra büyük bir tabağa yayılmışlardır. Kamboçya'nın tüm önemli pazarlarında görülebilir. Yiyecek yalnızca birçok yerel sakin için değil, turistler için de favori bir yiyecek haline gelmiş. Kızarmış tarantula tadına cesaret eden gurmeler, tadının çok keskin olduğunu ve etin çok yumuşak ve yapışkan olduğunu belirtiyor. Allah ne diyeyim ben ya. Uy. Kızarmış örümceklerin yerel adı olan Pink, Kamboçya'nın kitlesel açlık çektiği son yüzyılın 60'lı yıllarında büyük bir popülerliğe ulaşmış. Yerel sakinler bir şey yapamaz. Ancak örümcekleri her yerde yakalarlar, kızartırlar ve yerler. Abi daha ne yapsınlar? Günümüzde tarantulalar daha karmaşık bir şekilde pişirilir. Önce tuz ve şekerin içine batırırlar. Abi tuzla şeker ikisi bir arada nasıl oluyor ya? Kızartmadan önce biraz sarımsak yağı ilave ediliyor. Baharatlar olmadan pişmiş tarantula tamamen tatsız olduğundan bu basit baharatlar tarantulaya tat veriyormuş.
Uzun zamandır yeni ve farklı bir şeyler tatmayı hayal edenler Tayland'ı ziyaret etmek için geç kalmış sayılmazlar. Burada böceklerden pişmiş yemekler dünyada olduğu gibi yaygın ve popüler. Kızarmış hamam böceklerini, sarımsak, tırtıl çorbası ve termit yumurtalarını özel bir şekilde pişirirler. En yaygın sokak gıdalarından biri kızartılmış çekirgeymiş. İstisnasız böceklerden yapılmış tüm yemekler değerli ve uygun fiyatlı protein kaynaklarıymış. Birçok yerli halk için et alımı bir başarı olduğu için bu kızarmış çekirge çorbası sağlık için gerekli olan ve uygun bir protein kısmını elde etmenin tek yoluymuş. Ayrıca uzmanlar çekirgelerin mineral ve vitamin değeriyle diğer birçok ortak ürüne göre daha üstün olduklarını keşfettiler. Bu egzotik yiyeceklerin sağlık için iyi olduğunu söylemek yerinde olurmuş. Uy. Tayland sakinleri için kızarmış böcekler uzun zamandır günlük ve uygun fiyatlı yemek kategorisinde bulunmaktadır. Bu çekirgeleri büyük tepsilerde sattıkları ana denk geldiğinizde, ki gelmeyin bence, ama ki gelirseniz de tepsiden yediğinizde lezzetini daha iyi alıyormuşsunuz. Çekirge özel bir şekilde yenilir. Sert başın ve tuzsun koparılmasıyla başlanır yenmeye.